Ay, ay. Ne, ne, ne. İyi miydin? Niye bu kadar iyi durdun? Oy oy oy. Benim de kutum ağrıyor biliyor musun? Tabii senin kutun ağrıyor da. Bu çorap gerekiyor ama yapacağım. Hayır, benim kutum ağrımıyordu dedi yok. Peki. <coughs> Oy oy. Evet, öyle komik konuşmak eğlenceli. Ay ay. Bugünlük benim kutum çok ağrıyor. Benimki de. <coughs> Bugünlük tarayamıyoruz. Gelin bakayım tarayamıyordunuz. Bakalım fıtık yerinde yine. Bunun nedeni fıtık yerinde bak. <coughs> Mamıntınız. Atmayacağım, atmayacağım, atmayacağım. <coughs> Atmayacağım, atmayacağım. Ay. Aa, kıpkırmızı olmuş fıtığım. Hemen süreyim. Sana da süreyim, atmayacağım. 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 Aklıma dede geldi. Atmayacağım. Ay, doğru yaptım bak. Doğru yaptığında yapabilirler. <coughs> Yapmayacağım. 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 Ha. Yapmayacağım. Aa. Kırmızı olmuş. Fıstığı çok kırmızı olmuş biliyor musun? Hemen süreyim kremini. Ay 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 ay. Bunun nedeni kreminden sürmemediniz. Yani kutunu tırnacak biliyorum.
Yarın turmayayım. Fıttığımda tamam mı? Tamam mı? Fıttığımda da baktım ben. Tamam mı? Tamam mı? Gece olduktan sonra. Cina fıttığında çatça bakacağım. Katırma diye değil. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Kovanı çok kolay dedi biliyorum. Bu kolay dedi olacak. Siz onları buyurun. Tamam. I, E, E, E. Buldum seni. Aa. Ay. Ay. Bir tane daha turma hakkım var demişti bana. Ay. Ah. E. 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 Üç tane turma hakkı var demişti. Yok. E, e, e. Buldum seni. Gel bakayım. Ay. Çıf çıf çıf. Bir tane daha turma hakkım var. Gel buraya. Ay. Göremedim. 30 tane hakkım var. Bu oyuncak. Ay ay. Burada küçük oyun. Bu ne için bir oyuncak? Ay, bulamayacağız. Ah, bu kutu turma oyuncağı. Ay. Bu tane hakkımız vardı. Bu kutu oyuncağı bu oyunun için değil ama bir tane turdak yeterli.
İşte bu. Artık bunun zamanı geldi. Yok. Yok. Ne yapacağız şimdi? Her yere baktık ama yok. Kabuğa baktınız mı? Baktık. Gerçekten yok. Gördük tarihinde buraya bir yiğit kattığında ama gördüğümü bu kimde bu mu? Güne çıktıktan sonra. Bulduk. Kabuğun altında yer. Bir goç atayım. Aa, siz sabahtan beri burada ne yapıyordunuz? Dın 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 dın. Aa. Çömek istemiyorum. Bir tane aklım kaldı. Hepsini sordu yer. Tek. Daha 3 tane hakkım var. 2 hakkım kaldı. <coughs> Gel bakalım minik piçik. İşte hayır. Tamam. Yürüyebildin. Kudretim geldi. Titimi yaparken çok acıdı. Bunu kimse söylemeyeceğim. Ay. Şimdi koca kıymetini bilmem. Bunu niye yapıyorum? Buraya mı umudun tayay? Çidi yamatiyay. Evet, evet. <coughs> Oyun zaman bitti. Gelin tamam kıyam yiyeceğim. Sadece de bakacağım.
Çok kıcamet. Çok kıcamet. Çok kıcamet. Sizin ikiniz hastanede uçunuz hastaneye gitmeniz gerekiyor. Ama bunlar hayır. Oradan size geri ait çanta koyacağım. Ait çanta bunun için hazırdır. Buna gerek var mıydı ki? Kapatayım ait çantayı. Ay, kabuk, ay, deniz kabuğu çantayı. Ve şimdilik yeterli.